Destur! Sultan Süleyman Han Hazretleri.
Ben de her yerde sizi arıyordum. Bir hayli endişelendirdiniz beni.
Biraz dolaşmak istedim İbrahim Paşa.
Keşke benim de haberim olsaydı. Malum sefer öncesinde düşmanlarımız kol geziyor.
Yahya ile görüştüm.
Kötü bir şey demedi inşallah.
Hünkârım.
Validem nasıl dayı?
İyi hünkârım. Az evvel uyandılar.
Validem benim kıymetli sultanım. Bir taş getirdim size. Dediler ki gamı kederi alırmış.
Alaca taşı. Sıkıntıyı çeker. Çektikçe kararır.
Hünkârım.
Vaziyetinde bir değişiklik olursa beni derhal haberdar edin. Gel.
Hünkârım, Hürrem Sultan geldiler.
Gelsin.
Hünkârım.
Süleyman, bütün gün göremedim seni. Nereye gittin?
Yahya ile görüştüm. Süt kardeşim.
Ne oldu, seni üzecek bir şey mi söyledi yoksa?
Rüyamı anlattım ona. Hayır mıdır, şer midir diye sual ettim. Bir şey söylemedi.
Hayra yoralım biz. Ayrıca ben ne rüyalar gördüm, hepsi çıksaydı. Üzülme artık.